Amma ba'du fe ya ibadallah ittaqullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah bismillahirrahmanirrahim. Yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Elâ ve inne fil cesedi mulgatan. İzâ salahat salahal cesedu kulluhu ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluhu. Elâ ve hiyel kalb. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle. Allah Subhanahu ve Teala okumuş olduğum ayeti kerimede şöyle buyuruyor ki, bir gün ki o gün bütün herkes tekrardan haşrolacak, dirilecek ve hesap vermek için mahşer meydanına toplanacak. O gün hiç kimseye ne malları ne evlatları bir fayda vermez. Fayda verecek tek bir şey var. İlla men etallaha bi kalbin selim. Allah'a karşı selim bir kalp ile gelen kul. Böyle bir kalbin bir faydası var. Onun haricinde malın varmış, mülkün varmış, evladın varmış, arkasına sığındığın gücün, kuvvetini nereden buluyorsan, nerede, nereye kendini yaslayıp da kendini sağlama aldığını zannediyorsan, benim şuyum var, benim buyum var dediğin ne varsa ortada, onların hiçbirisi, dünyalık olanların hiçbirisinin bir faydası olmayacağını Allah-u Teala sana söylüyor. Tek bir kuruş faydasını bile göremeyeceksin bunların. Yalnızca Allah'a karşı taşıdığın şu saf, temiz, selim olan kalbin. Bunun sana bir faydası olabilir. Bakın Allah-u Teala hani çokça kıldığın namazların sana çok faydası olacak demiyor ayet-i kerimede. Veya çokça tuttuğun oruçların, çokça yaptığın yardımların, verdiğin sadakaların, gözettiğin fakiri fukaranın, bunların hiçbirisini demiyor Allah-u Teala. Taşıdığın kalbin selim olmasını söylüyor. O kalbi selim bir hale getirebilirsen onun sana büyük bir faydası olacak işte. Sana fayda verecek olan şey odur. Okuduğumuz hadis-i şerifte de şöyle buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, cesette bir et parçası var. Eğer o sağlam olursa cesedin, bedenin bütün hepsi sağlamdır. Eğer o bozuk olursa bütün bedende bozuktur. Nedir o? Kalptir diye buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kalbin neyse, kalpte taşıdığın o ahlakın neyse, bütün bedeninle yaptığın muamelat, ister ibadet olsun, ister insanlarla olan ilişkilerin, ne yaparsan yap, hepsi onlarla ölçülecek. Çünkü Allah-u Teala ayet-i kerimelerde de buyuruyor ya başka ayet-i kerimelerde. Ben sizlerin suretinize bakmıyorum diyor. Kalıbınıza bakmıyorum. Sizin kalbinize taşıdığınız niyetlere ben bakıyorum. Eğer oradaki niyetlerin bozuksa yaptığının hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Yani çok namaz kılıyor olabilirsin, çok fakiri fukaraya gözetiyor olabilirsin, cömertmiş gibi gözüküyor olabilirsin. Amellerini melekler alıp göklerden taşırlar, çıkartırlar, 7 kat göğü aşarlar. Her bir katta da ayrı bir melek sorar, bu ibadetlerin arasında falanca günahtan var mı? Yoksa bir üst kata çıkamıyor. Bütün göklerden çıkar da Allah'ın huzuruna vardığı zaman o ibadet, Allah o zaman hani içerisinde riya bulunan ibadete der ki, alın bu kulumun ibadetlerini vurun onun yüzüne.
Melekler bile şaşırır. Ya Rab, burada bu kadar güzellikler varken hani neden böyle? Siz onun zahirini görüyorsunuz. Ben sizin muttali olmadığınız kalbine de onun vakıfım. Onların hiçbirisini benim rızamı gözeterek yapmadı der Allah Teala. Vurun atın yüzüne. Bizlerin Müslüman olarak yani en önemli olan vazifesi aslında kalbimizi en güzel noktaya taşıyabilmek. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bir hadisi kutsi buyuruyor yani, ben ne yeryüzüne ne göklere sığdım ama mümin kulumun kalbine sığıyorum. Yani kalbimizi böyle sadece basit bir et parçasından daha ziyade gönül olarak tabir edilen o manevi açısından baktığımız zaman kalbimizin bizim üzerimizde çok büyük bir etkisi var. Eğer onu güzelleştirebilirsek yaptığımız, yapacağımız bütün her şey de bizim için güzel olur. Az da yapsak bizler için çok büyük işler olur. İşte bu öğretiyi sağlayan nedir? Bu öğretiyi sağlayan kalbini selim bir noktaya taşımak nasıl mümkün olabilir? Bunu bizzat kalbi en selim noktaya gelmiş Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellemin öğretilerine kulak vererek. Tasavvuf diye bahsedilen bugün ilim nedir? Aslında işte kalbi selim noktaya getirmek amaçlayan bir ilimdir. Bunların hiçbirisi hani kitaplardan okuyarak ya bu böyle olurmuş, şurada şu makam varmış, şurada şöyle olurmuş, burada böyle davranırsan geçilirmiş falan. Yani bir noktada birazcık bilebiliriz. Ama hiçbirisini bizzat yaşayarak geçmedikten sonra bize hiçbir kârı olmaz. O yüzden tasavvuf kal ilmi değil, yani sözle söylenen değil, hal ilmidir. Yaşayarak, bizzat tecrübe ederek adım adım, aşama aşama kulun geçmesi gereken noktadır. Geçtiği zaman ancak ha ben bir tasavvuf ehliyim, ben sufi bir kulum diyebilir. Hani büyüklerden birisi de buyurmuş ya, eğer ki bilseydim kalp ilminden daha yüce bir ilim var. Bunun altına ne koyarsan koy. Kur'an-ı Kerim okuyup öğretmek, tecvidine çok dalmak, işte büyük bir müfessir olmak, büyük bir muhaddis olmak, büyük bir fakih olmak, ne koyarsan koy altına. Hani bunların ben kötülediğimiz için söylemiyoruz. Bunlar da mutlaka olması lazım. Ama bunların hepsinden daha üstün olan diyor ki o zat işte kalp ilmidir ki eğer ki daha büyük bir ilim olsaydı ben ona yönelirdim zaten. Eğer kalbimizi selim noktaya getirmediğimiz zaman bunun ceremesini gene biz çekeriz. En basitinden bakın, hani ahirette kaybedeceğimiz noktaları geçiyorum. Dünyada bile kalbini selim noktaya getirmiş kişiyle o noktaya varamamış kişinin arasındaki çok büyük farklar var. Nedir mesela? Kalbini Allah'a teslim etmiş. Hani kalbi selimden kastettiğimiz nedir? Marifetullah'ı kazanmış. Yani Allah'ı bilmiş, Rabbini tanıma noktasında ilerleyen, bu noktada cehaletten kendini sıyırmış bir kere. Ve kalbindeki kötü huyları da terbiye edip, kalbini güzel bir noktaya getirip, güzel ahlaklarla orayı süsleyip, bu şekilde ilerleyen, Allah'a kulluğunu bu şekilde icra eden kişiye ancak mutasavvıf denir. Tasavvuf işte insana bunu öğretir. Kulun şimdi düşünelim. Çok malı var, çok parası var, son model arabalara sahip. Ama o arabası ufak bir çizildiğinde, arabaya binen ya ailesinden birisi kapıyı biraz sert çarptığında içi cız ediyorsa, kalbinden o araba sevgisini atamamışsa, o malın, o kazandığı arabanın altında bulunan o mülkün ona bir faydası var mı? Ne kadar zengin olursa olsun, bir muhtaç ona gelip de bir şey isteyeceğini fark ettiğinde, bunu ufak bir sesle uzaktan bir fakir geçiyor. Belki işi gücü yok, yani onun yanına bile uğramayacak. Hayır, bana olur da gelir de bir şey ister benden. Bir tedirginlik aldığında sen de zenginlik olsa ne olmasa ne? Senin bir kere iç huzurun yok. Çok büyük makamlara, mevkilere sahip olsan, birisi de senin makamını edebilecek potansiyeldeymiş gibi gözükse, o korku senin kalbine düştüğünde o huzursuzluk sana yeter zaten. Sen o makamları elinde tutsan ne, tutmasan ne? Sen o mülke sahip olsan ne, olmasan ne? Ama kalbini Allah'a teslim etmiş, kalbinden bütün çirkinlikleri çıkartmış. Haset yok, kin yok, fesat yok. Güzel ne varsa bütün her şeyle süslemiş kişi. Bir şey gelse de Allah'tan biliyor, gitse de Allah'tan biliyor. Sabretmeyi bırakın, hani başına kötü bir şey geldiğinde her bir şeye şükreder. Çünkü o musibet olarak görmüyor ki zaten onu. Onun musibet algısı bambaşka. Allah'tan uzaklaştığında, gafil kaldığında o anlarını o musibet olarak görüyor. Yoksa dünyalık eline bir şey gelmiş ya da bir şey gitmiş. Umrunda değil ki zaten. Dünyalık bile baktığın zaman kalbi selim olan, güzel ahlaklarla donatmış kişinin içi huzurla dolup tamamen bütün hayatını böyle surur içerisinde yaşadığını görüyoruz. Bir de bunun ahiret boyutu var. Bakın bu dünyada sadece ufak bir örneği. Ya ahiret boyutu, kalbini düşünün Allah'ın nazargahı haline getirmiş bir kul. Devamlı Allah'ın tecellilerini almaya müsait olan bir kul. Onun hali nice olur yani. Bizlerin yapması gereken nedir işte? En başta Allah-u Teala bizleri ne için gönderdiğini buyuruyor ayet-i kerimede? Bana ibadet edesiniz diye sizi yarattı. İnsan bilmediği, tanımadığı, görmediği, farkına varmadığı, onun hakkında en ufak bir bilgiye sahip olmadığı bir şeyin peşine düşebilir mi? Ona itaat edebilir mi? Şimdi bir güç size dese ki hani buraya bir adam geldi, dedi ki falanca birisi var, ona boyunun altına gireceksiniz, itaat edeceksiniz, ne diyorsa yapacaksınız. Kardeşim bir dakika, kim bu adam? Niye ben bunun dediğini yapacakmışım? Bilmediğin zaman diklenirsin, baş kaldırırsın, istemezsin. Ama gelen emir, Cumhurbaşkanı böyle söylemiş, herkes bu emre itaat edecekmiş. Ne yaparsın? Boyun bükersin. Madem böyle söylenmiş, herkes uyuyor. Biz de uyuyacağız o zaman dersin. Sen tanımadığın, bilmediğin Rabbine karşı nasıl itaat edeceksin? O yüzden ayeti kerimede hani sizleri ben bana kulluk edesiniz diye yarattım ayeti kerimesini bazı mutasavvıflar tefsir ederken ne demişler? Beni tanıyasınız diye sizi yarattım. Çünkü tanımadan, bilmeden, onun hakkında en ufak bir detaya sahip olmadan hiç kimseyi sevemezsin, hiç kimseye yanaşamazsın, yaklaşamazsın. Çünkü bilmiyorsun. Yabancısın ona karşı. Kalbinde bir muhabbet hasıl olmaz. Yani o yüzden Rabbimizi tanımalıyız. İşte tasavvuf bunu öğretiyor. Tasavvuf kalbi Cehaletten soyundurup güzel ne kadar ahlak varsa her birisiyle süslemek. Bu şekilde tarif ettiğimizde Rabbimizi bilmemiz gerekiyor. Önce bunu öğreneceğiz. Sonra ne yaparsak yapalım her bir şeyi en güzel noktadan yakalamalıyız. Bunun ölçüsü ne? Hani güzel deyince her zaman merhametli olmak, her zaman güzel davranmak, her zaman iyi düşünmek. Hayır. Peygamberi zişanı sallallahu aleyhi ve sellem örnek almalıyız. Bugün Peygamber Efendimiz var mı yanımızda? Kitaplardan okuyoruz işte şu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı, böyle yapardı, böyle yapardı. Bir sürü sünnetini okuyoruz. Ahlaklarına dair bir sürü hadislerini okuyoruz. Efendimizin ahlakı Kur'an-ı Kerim'di. Bunu bilmeyen var mı? Yok. Peki bugün kaçımızın ahlakı Kur'an-ı Kerim? Kaçımızın Peygamberi Zişan'ın kaç tane sünnetini eda ediyoruz? Sımsıkı tutunmuş gidiyoruz. Yani bunun tek bir yolu var. Silsile halinde bize kadar gelmiş Peygamber Zişanı ayna olmuş zatların eteğinden tutup ne yapıyorlarsa adım adım bir kadri imkan yapabildiğimiz kadar istitaatimizce yapmaya çalışmak, gayret etmek, bu minvalde yürümek. Allah Teala da ayet-i kerimesinde buyuruyor ya hani bizim yolumuzda gayret edenleri, mücadele edenleri biz kendimize çekeceğiz. Biz onlara doğru yolu göstereceğiz diyor Allah Teala. Sen yeter ki biraz gayret et, birazcık uğraş ama hani ya ben elimden bu kadar geliyor ya deyip bir kenara atmadan ne kadar ileriye gidebiliyorsak, ne kadar ileriye gidebiliyorsak, dünyalık olduğu zaman ya cumartesi tatil ya çalışayım mesai yapayım. Pazar tatil çalışayım mesai yapayım. Niye? Biraz daha fazla kazanayım. Ya şu kadar yetmiyor başka bir işe geçeyim. Niye? Daha fazla kazanacağım orada diyoruz. Ahiretlik olduğu zaman da işte hani kesmeyelim. Daha fazlası için çaba sarf edelim. Allah zaten lütfu bol. Zaten devamlı kullarına merhametiyle muamele ediyor. Verdikçe veriyor. Şükrettikçe daha da çok veriyor. Bize düşen biraz daha gayret gösterip Allah'a şükrümüzü sunup gelen nimetlere şükrettikçe öteki gelecek olanlara da daha da şükredip böyle zincirleme Allah'ın lütfuna mazhar olmak. Ama unutmamamız gereken nokta o ki kalp bizler için çok önemli. Kalbin iyi olduktan sonra yapacağın az bir amel ihlaslı olur, o seni kurtarır. Ama kalbini böyle selim noktaya getiremedikten sonra, güzel ahlaklarla donatamadıktan sonra, hala haset, kin, fesat, kıskançlık olduktan sonra yaptıklarından da pek bir şey kazanamıyor insan. Kazandıklarında o yeri geliyor gıybete veriyor, yeri geliyor kıskandığı kişiye veriyor. Elinde bir şey kalmıyor. Tam bir böyle iflas etmiş kişi gibi yarın ahirette uyanırız. Allah Teala bizleri mahşer meydanına kalbi selim olarak gelen kullarından eylesin.